Günaydın arkadaşlar. Güzel hafta sonları. Kar çok olduğundan dolayı bugün biraz güneş oldu. O da hayvanları biraz dışarıya bıraktık. <laughs> Hepsi güneşlenmek için bir yerlere sığındı. Biri orada güneş keyfi yapıyor. Birileri burada. Birileri ta balkonda. Ala kızım burada. Kızım! Ala kız hamileliği bayağı yaklaştı. Tosun gibi bir sırta maşallah nasip oldu. Heh, geldi. Kıskanç geldi. Kıskanç geldi Tecer. Tecer. Alanın memeleri yavaş yavaş bırakmaya başladı. Süt dolmaya başladı kızımız. O gün size göstermeye çalışmıştım. Ortalık karanlıktı. Pek gösterememiştim. Alayla Tecer'in yetiştiği yer bura arkadaşlar. Dağın dibi. Ay, ay, yani öbürleri gibi İstanbul'da, İzmir'de köpek besleyip de benim köpeğim öyle safkan, böyle safkan diyenler. Nerede safın olduğunu nasıl gördünüz ben daha hala anlamış değilim. Ay. Ay. Evet arkadaşlar. Karar takdir sizin. Hepsinin gözleri dağda. Alasalı çok geniş bir köpek arkadaşlar. Bu sene aslında çiftleştirmeyecektik. İlk kızanıydı. Ama Tecer zincirden kızan olunca zincirini koparmış. Alayla çiftleşmiş. Sonuçta bu. Memeler yavaş yavaş bıraktı. Ala yabani hayvanda çok iyi bir köpek. Tecer köpeklere karşı çok sert bir köpek. Her defasında dikkat etmişimdir. Ala gider döşü vurur. Neyse karşısında boğuştuğu şey. Döşü vurup devirdikten sonra Tecer boynuna biniyor. Kızım sen oraya niye bakıyorsun ki? Ne duydun gene? Dün çok huyluydular. Hiç uyumadılar gece boyu. Büyük ihtimalle kurt gene geldi. Bizim bu tarafa inemiyor tabi. Dağlardaki izleri görüyorsunuz. Dün bütün gün gezdiler Tecer'le Ala. Hiç durmadılar.
Bir o yanlı koştular, bir bu yanlı koştular. Havlayıp havlayıp durdular da neye geldi onu bilemedim. Geçen hafta izlemiştiniz, kurdu. Şu dağın tepesinde kovalamışlardı. Sonra telefon yanımda yoktu. Geldiklerinde Tecer'in sol tarafı komple kandı. Şurada göl var. Görüyorsunuzdur belki. Gölün içine ikisi de girmiş yatıyordu geldiğimde. Ter içinde kalmış hayvanlar. Böyle sanki çaydanlığın üzerinden nasıl buhar olur ya. Bunlar da öyleydi. Hadi gelin gidip biraz gezelim, o kürek dursun. Tavuklara tilki gelmez inşallah. Ay. Geçen tilki şuradan çıktı. Arkadaşlar çok sağlam güzel bir kar var. Ay. Suyun başına dün bayağı yabani hayvan gelmiş gibi duruyor. Evet. Şu an hiç yoksa bir şöyle göstereyim size. Uzun botum kayboluyor <laughs> denecek kadar var kar. Tecer'in gözü dağlarda. Bunların ikisi de aynı yere bakıyor. Var orada bir şey de ne acaba? Tilki falandır herhalde. Ay. Ya sevgili İzmirli, Ankaralı arkadaşlar. Kangal besleyip de kurda gidenler. Benim köpeğim öyle saf, böyle saf, öyle yıkıcı, öyle yıkıcı diyenler var ya. Şu köpeklerinizi getirin de biraz arazide görek ya. Neymiş ne değilmiş. Bir bakalım mı? Ay. Hele şu çok bilen bir tane arkadaş var ya, çok bilen. Milletin köpeğine senin köpeğin öyle saf, senin köpeğin böyle kötü. Hiç daha köpek yetiştirdiğini göremedik de. Milletin köpeğiyle işte köpek biliyorum diye. Ay. Arkadaşlar Sivas'ta ne adamlar var. İnanın bak gerçek söylüyorum size. Öyle köpek yetiştiren adamlar var ki. O dedikleriniz şu İzmir'de, Ankara'da, İstanbul'da hani fenomen olanlar var ya. <coughs> Köpeğe bir anlatıyor ki alnı düz olacak, yanağı olmayacak. Öbürü diyor benim köpeğim öyle saftı böyle saf lan İzmir'de diyeceğim. Nerede kurdu orada bu oldu? İstanbul'da nerede kurda gördü? Davara mı gitti? Neyi biliyorsun? Nereden biliyorsun saf olduğunu diye sorarlar ama işte biz soramıyoruz. Yoksa Sivas'ta ne adamlarda köpekler var. Kangal'da gıcıkların Ozan abi onun ne? Tecer'den gelen şu dişi. Bunlar daha enikti geldiğinde bana. Başı büyükte Necdet var. Necdet Yıldırım. Onda da çok güzel etler var.
Yani eğer bir kangal köpeğini gerçekten alayım besleyeyim diyorsanız arkadaşlar alacağınız yer Sivas. Öbür taraflar hikaye. Buradan giden köpekleri orada çiftleştirip satıyorlar. Köpekler ne davar görmüş, ne kurt görmüş, ne kuzu görmüş, hiçbir şey görmemiş. Yani ne kadar saf olursa olsun tamam içinde vardır ama biraz da tecrübe önemli. Araziyi bilecek, kara alışık olacak. Kurdun nereden gelip nasıl yapacağını bilecek. Köpek alacak arkadaşlara sesleniyorum. Gidip de yani Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den ben köpek almam Sivas varken. Her şey yerinde diyor. Keklikler bir ötüyor ki arkadaşlar. Kıyamıyorum ki ateş edeyim. Şurada tavşan izi yeni geçmiş. Sabahın izi. Yatağa yatmıştır. Belki de alayla Tecer ona bakıyordu. Ama keklik ne ötüyor ya. Haydi gelin gidiyoruz. Hiç gelmeye niyetleri yok. Herhalde şuradan dün domuz geçmiş. Aynı yatak izinde gitmiş gelmiş. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yalnız siz de biraz vicdanlı olun ya. Allah aşkına şu dağın tepesinde başında bak size videolar çekip atıyoruz. Eksi 20 derecede. Ya biraz beğenin, abone olun ya. Biraz insaf ya. Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları. Dışarıdaki hayvanlar için lütfen camlarınızın önüne birer tas da olsa böyle bir buğday, ekmek parçası koyun. Havalar çok soğuk. Yazık günahtır. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.